E, makyaj temizliğine öncelikle e, göz kısımlarımızdan başlamamız gerekiyor. Bunun için göz için uygun olan bir ürün tercih etmeliyiz. Ardından da göz bölgemizi temizledikten sonra yüz bölgemiz için uygun olan bir ürünle yüz bölgemizi temizleyeceğiz. Öncelikle e, göz makyajını temizlerken e, pamuklarımızı e, ıslatıyoruz. Bu hem göz makyajımızın çok daha iyi çıkmasına hem de e, kullanacağımız göz ürününün daha az tüketilmesine neden olmaktadır. Islattığımız pamuklarımızı öncelikle gözün üzerine yerleştiriyoruz. Çok bastırmadan. Bu bölge hassas bir bölge olduğu için, çizgilenmeye ve gözaltı torbalarına çok müsait bir bölge olduğu için çok titiz davranıyoruz. Öncelikle rimellerimizi temizliyoruz. Bu bölgede dikkat etmemiz gereken şey çok fazla ovalamamaktır. Aynı işlemi diğer gözümüz için de uyguluyoruz. Dudak bölgemizi temizledikten sonra yüz bölgemize geçiyoruz. Yüz bölgemiz için uygun olan bir ürünle yüzümüzü öncelikle ürünü dağıtırsak uygulama yaparken daha sağlıklı olur. Öncelikle alın bölgemizden başlıyoruz. Alın bölgemizi şöyle dairesel hareketlerle çok fazla ovmadan masaj yapar gibi öncelikle alın, daha sonra yanaklar, burun bölgesi. Burunun ke- e, kenarlarına çok dikkat ediyoruz. O bölgeler çünkü en fazla siyah nokta oluşan bölgelerdir. Ardından çene bölgesi, boyun bölgesini de alarak. Evimizde sünger varsa süngerle e, çok daha iyi temizleniyor. Yoksa bu işlemi yaptıktan sonra e, yüzümüzü bol suyla durulayabiliriz. Temizleme işlemi bittikten sonra yüzümüzü e, kuruluyoruz. Bunun için de havlu yerine e, kağıt mendil kullanırsak hem hijyen açısından da çok sağlıklı olur. E, şu anda da e, cildimiz için uygun olan bir tonikle makyaj temizleme işlemini bitiriyoruz. Tonik hem gözeneklerimizin daha fazla sıkı olmasına hem de e, makyaj temizlemede en son noktadır. Bütün e, ciltte kalan her şeyi en son alabiliriz. Tonikleme işlemi bittikten sonra cildinize uygun olan bir nemlendirici ile temizleme işleminizi bitirebilirsiniz.